Evet Emin Kaptan, e, bugün yeni masörünüzle, takım masörünüzle beraber geldiniz. Artık lige daha bir ciddiyetle, daha bir önemli hazırlanıyorsunuz. Neler söyleyeceksin?
Antalya United'ı kurumsallaştırıyoruz. İnşallah amatör ligden de başlayacağız. Süper Lig ve üçüncü lige kadar devam edeceğiz ki sonra da Şampiyonlar Ligi kupasını ilk önce Altın Kupayı alaraktan Rakipbul'da daha da ilerleyeceğimize inanıyorum. Antalya United büyük bir takım yapmaya çalışıyoruz. Rakipbul'da ilkleri yaşatmak istiyoruz. Eğlenceli bir ortam. Sakatlığı önlemek amacımız. Tabii Kayhan Başkan'ın bu önderliğinde oldu. Teşekkür ediyoruz ona. Ee, masörümüz Aşur Deniz.
Onu da alalım yanımıza, bir takım masörümüzü de çağıralım.
Aşur, gelir misin kardeşim? Videoya çekelim diyor.
Vallahi ben mayıştım Emin ha.
<laughs> ee, Aşur'un yerine ben konuşayım. Aşağı Sebat Spor'da e, masörlük, takım masörlüğü yapmış.
Evet, geliyor sanırım masörümüz de.
Aşağı Sebat Spor'da e, masörlük yapmıştır. Ayrıyeten Antalya'da Mardan Palace açılışında Sharon Stone, Sharon Stone'dan içgüdüne kadar özel masörlüğünü de yapmıştır. E, Birçok otelde de profesyonel masör olarak çağrılmıştır ki e, futbol takımlarında da direktör olarak da danışman olarak da çalışmaktadır. Bundan sonra da inşallah yanımızdadır. Biraz onu sözü ona bırakıyorum.
İnşallah, hadi bakalım. Yani ne diyeyim?
Diğer takım diğer takım arkadaşları da çağıracaksa Aşur Deniz'in şahsen numarasını Rakipbul'dan alabilirler.
Evet.